Hiçbir tanrıçanın babasının kafasından doğduğunu duydunuz mu? Evet, yanlış duymadınız. Gelin size Yunan mitolojisinin en sıra dışı doğum hikayelerinden birini, yani Athena'nın doğumunu anlatayım. Her şey, tanrıların kralı Zeus ile bilgelik tanrıçası Metis'in aşkıyla başlar. Metis, Athena'ya hamile kaldığında bir kehanet ortalığı karıştırır. Gaia, Zeus'a Metis'ten doğacak ikinci çocuğun bir erkek olacağını ve tahtını elinden alacağını söyler. Kendi babasına ve dedesine yaptıklarını hatırlayan Zeus, kaderini değiştirmek için korkunç bir karar alır ve hamile Metis'i bir lokmada yutar. Ama kaderden kaçılmaz, değil mi? Zeus'un içinde büyüyen Athena dayanılmaz baş ağrılarına sebep olur. Artık acıya dayanamayan Zeus, demirci tanrı Hephaistos'u çağırır ve kafasına en güçlü baltasıyla vurmasını emreder. Hephaistos'un darbesiyle Zeus'un başı yarılır ve içinden zırhı, mızrağı ve kalkanıyla tam bir savaşçı olarak tanrıça Athena fırlar. İşte bilgelik ve savaş tanrıçası böyle dünyaya gelir. Bu tür mitolojik hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.